Merhabalar, Nurmutfagi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere vereceğim tarif çiçeklerimizi coşturacak muz kabuğundan sıvı gübre hazırladım arkadaşlar. Nasıl yaptım, nasıl çiçeklerimi suladım? Şimdi gelin hep birlikte izleyelim. Öncelikle bu şekilde muz kabuklarını yedikten sonra bir kabımın içerisine alıp topladım. Ve üzerine yaklaşık bir buçuk litre kadar su ilavesi yaptım. Gün içerisinde yenilen muz kabuklarını tekrardan içerisine ekleme yaptım arkadaşlar ve yaklaşık bir buçuk iki litre su ilave ettikten sonra kapağını kapattım ve yaklaşık bir hafta boyunca bu şekilde beklettim. Beklettikten sonra gördüğünüz gibi elime bir eldiven giydim ve muz kabuklarını güzelce bastırdım. Bu şekilde içindeki o özünü çıkarttım ve başka bir kabın içerisine alarak süzdürdüm. Üzerinde kalan posayı tekrardan bir yıkama yapacağım. Onu da tekrar alacağım ve geri kalan posayı artık atacağım. Bize altında kalan bu sıvı gübre lazım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde güzelce süzdüm. Tüm vitaminini bıraktı kabuklar. Şimdi tekrardan biraz daha bir yarım litre su ile yıkama yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve süzgeçten çıkan, altına akan bu suyu da tekrardan diğer kabıma aktarıyorum. Evet. Şimdi sıvı gübremizi takviye yapacağız. Bir yemek kaşık Türk kahvesi, bir yemek kaşık tarçın. Tarçın böceklenmeyi ve küçük sinek oluşmasını engelleyecektir çiçeklerimizi. Kahve de çiçeklerimizi canlandıracaktır. Daha güzel bir çiçek açmasını sağlayacaktır. Muz kabuğu da zaten bir gübredir arkadaşlar. Hepsini birlikte bu şekilde karıştırdıktan sonra bitkilerimizi ve çiçeklerimizi bu gübre ile yaklaşık bir kepçe dökerek sulayacağız. Yani vitamin takviyesi yapacağız arkadaşlar. Daha bir canlanacak çiçeklerimiz inşallah daha bir güçlenecektir bitkilerimiz. Büyük saksılara yaklaşık iki kepçe kadar kullandığım, küçük çiçek saksılarıma da birer kepçe kullanmam yeterli geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yılbaşı çiçeğim ve orkidem çok güzel çiçekleri var. Yapraklarını görüyorsunuz. Şimdi bu gübreyle daha bir canlandıracağım, daha bir coşturacağım inşallah. Sizlerin de bu şekilde çiçek coşturan tarifleriniz varsa bizlerle paylaşabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi bu şekilde küçük saksılara birer kepçe yeterli geliyor. Büyük saksılara iki kepçe kullandım. Aşırı kullanırsanız küçük sineklenme yapabilir arkadaşlar. Buna dikkat edelim, göz önünde bulunduralım. Geri kalan suyu da tekrardan bir iki hafta sonra kullanabilirsiniz. Bu büyük saksılara ikişer kepçe kullandım. Bu şekilde ben bitkilerimi ve çiçeklerimi suladım arkadaşlar. Evet, sizlerin de bu şekilde gübre tarifleriniz varsa yorum kısmında bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, aşağıya yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.